Merhabalar, Future Gadget Lab'a hoş geldiniz. Bu kuluçka makinemizin ikinci videosu. Şu şekilde çalışıyor. İçinde yumurtaları koydum. Yumurtalar dönüyor bakın belli RPM'le. Yine iki tane sensör var şu şekilde. Burada da NTC var fakat bunu ve şuradaki diğer sensörü takmadım. Bu da ne kadar su kaldığını göstermesi gerekiyordu. Gerek duymadım. Sonradan erindim hatta çünkü kabloyu kısa takmışım. Bu normalde diğer suların oraya gitmesi lazım. Şu şekilde suları da göstereyim. Burada her bir lambanın altına su yerleştirdim. Bazen nem yetmeyince de böyle aşağı su koyabiliyorum şu an. Şurada biraz belli oluyordur. Biraz su var. Açtığım için nem düştü. Nem şu an %47. Bu düşük bir seviye aslında. Ama açtığım için nem azaldı. Yani daha fazla normalde. Burada karışık bir sistem görüyorsunuz. Bunu düzenlemiştik. Bunu kapatmadım. Çünkü bazen güncelliyorum açıp. Yani son modeline ulaşmadı. Burada Bluetooth modülü var. Hatta onu da size göstereyim. Telefondan da kontrol edebiliyoruz bunu ayrıca. Şu şekilde. Buradan Bluetooth seçiyorum. 6. gündeymişiz. Burada iki tane yazıyor. Bu test için yazdığım bazı şeyler. Nem oranı, sıcaklıklar, sıcaklık sensörlerinin iki tane olduğu için bu da ortalaması. Ayarladığım sıcaklık niye bu kadar düşüyor ayarladım derseniz tam ampul bazılarına daha yakın olduğu için aslında ayarladığım nem de %60. Bunun bir işlevi vardı fakat burada işlevsiz kaldı. Buradan arttırıp azaltabiliyorum. İçinde de bir tane fanımız vardı zaten. O bize sirkülasyon sağlıyordu. Size göstermeyi unuttuğum bir diğer yerde butonlar aslında. Burada 3 tane buton var. Tabi kodlarken ters kodladım. Onları sonra düzeltirim dedim ama düzeltmedim. Size şöyle göstereyim. Mesela butona basıyorum. Burada menü değişiyor. Sıcaklık oldu. İstersem sıcaklığa girip sıcaklığı değiştirebilirim. Ya da nemi değiştirebilirim. Şu şekilde neme geçelim. Hop, basamadım mı? Evet, nem. Bu şekilde tekrar sıcaklığa geçelim mesela. Sıcaklığa girelim. Sıcaklığa girdim. 36-30 yazıyor. İstersen bunu artırıp azaltabiliyorum. Okey, onaylayalım bunu.
Eski haline geri dönüyor. Buradan da kontrol edilebiliyor yani. Burada bir DC to DC yükseltme devremiz var. Bu fana gidiyor. Fanın hızını ayarlayabiliyorum ama çok fazla akım çektiği için sistemi kapatabiliyor. Bunu çok önermiyorum. Sadece sirkülasyon yapacak şekilde olsa yeter. Ayrıca fanı oraya değil de üste taksaymışım çok daha iyi olacakmış. Hatta lambaları ve yan kenarlara fanı üste taksam çok daha efektif olacakmış. Ama bu şekilde de gayet iyiler. Daha sonra size geliştiği kısımları göstereceğim. İçine ışık tutacağız. Yumurtaların kanlanmış mı, yani gelişim oluşuyor mu diye kontrol edeceğiz. Evet, bu şekildeydi video. Size bahsetmek istediğim kısım bu kadar. Sorunuz olursa aşağı yorum bırakabilirsiniz. Beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.